Merhaba arkadaşlar. Bugün Aruz da gelsin. Sizlerle beraber Roblox'ta Tower of Misery oynayacağız. Ay. İnşallah başarırız. Bu arada oyunda Robux'um var. Bilmeyenler için söyleyeyim. Robux'um var oyunda.
Benim de var ama iki.
Kaldı. İki kaldı.
Evet.
Harcadın güzelce tabi oraya buraya. Brookhaven, Brookhaven.
Sen de Brookhaven'ı açladın.
Evet.
Ne?
Ama şimdi hiç girmediği bu oyuna da harcadı. Şimdi hiç alakası bile yok, girmiyor.
Lan benim bir bacağım yok. Lan, benim...
Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenler için anlatayım. Burada mesela checkpoint, ne onu nasıl ya?
Lan çok hızlıyız. Çok hızlıyız ya biz.
Checkpoint ne bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
O öne gitme işareti var ya hani şurada ok. O hızlı gitmek.
Evet.
Öyle yukarıya doğru oklar görüyorsunuz. O uzun zıplama. Gördüğünüz gibi uzun zıplıyoruz normalden.
Aa, uzun zıplama.
Bu can gördüğünüz şurada mesela can gördünüz ya. Şimdi size gösteririm. O can burada böyle turuncu yerler var ya. Onlar da öldürmüyor. Normalde onlar bizi öldürüyor. Can çok pahalı bu arada.
Bu arada can alınca içinden geçiyorsun.
Normalde işte bunda ölmem lazımdı ama ölmüyorum. Çünkü can aldılar.
Hem de içinden geçiyorsunuz, aşağıya düşüyorsunuz değil mi?
Evet, şimdi içinden geçiliyor.
İçinden geçiliyor. Aa, buradan bu tarafa geçmeliymişiz.
Ama öldürmüyor.
Oya, onam onam onam. Oh, sıyrıldı.
Şuradan şöyle geçip burayı böyle yapıp şuradan atlayıp geçebiliyor musun Arzucuğum?
Hayır, geçemiyorum. Çünkü kamera dönmüyor.
Bozuldu mu?
Ya dönüyormuş. Benim haberim.
Şöyle şu tarafa doğru bir. İnşallah gebermem.
Lan çekil adam.
İnternet biraz zayıf.
Ya herkes önüme geçiyor.
Dedemlerdeyiz. O yüzden internet biraz zayıf. Gördüğünüz gibi herkes donuyor.
Çekil, çekil, çekil.
Niye çıkmadın? Niye çıkmadın?
Ne çıkmaması?
Hiçbir şey, hiçbir şey ya. Merdivenlerden çıkmıyor karakter. Bozulmuş.
Lan bende de dönmüyor şimdi. Aman aman.
İnternet zayıf. Arzu sen hala orada mısın?
Lan sen önde misin?
Ha, neredesin?
Ya düştüm.
Neredesin sen?
Neredesin sen? İşte en aşağıda.
Aa, ben de oradayım. Arzu'nun da karakterini görmüş oldunuz. Ben çilek kız gibi bir şey oldum. Arzu gel, seni göstereceğim arkadaşlara.
Lan ben gelebilirsem geleceğim. Lan adam uçuyor.
Aa, gördünüz işte Arzu Zura.
Zura ne? Arzun tersi.
Anam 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 anam. Harita yenilendi.
Ben de yenilendi. Lan herkes neden kare kare?
Ben de kara kara.
Arkadaşlar başladık hemen.
Aa, can var. Can almışlar.
Herkes dondu bende.
Can aldılar.
Ay.
Bende de oldu.
Bildirim geldi.
Can aldılar.
Herkes donuyor ya.
Boşa can al. Cam al. Cam.
Cam, evet cam aldılar Arzu'cum.
Oba. Oynamını.
Jump alın lütfen.
Almışlar ya.
Jump diyorum, can demiyorum.
Ha.
Zıplama. Uzun zıplama.
Okey.
Noob gibi oynuyorum tam bir. Evet, can işe yarıyor. Çıksana artık.
Anam düştüm ya.
Ben düşmedim. Ama her an düşebilirim. Şöyle çıkır çıkır geçelim.
Ya çok yukarılardaydım.
Çok kolay. <gasps> Çok kolay dedim, geberdim. Gebermedim de düştüm.
Çok zor de o zaman geçersin diyeyim sana.
Çok zor gerçekten ama. Ama gerçekten çok zor.
Çok zor ya. Çok zor.
Ama gerçekten çok zor.
Evet. Çok zor.
Ciddi ciddi. Demek ki bundan zordu.
Boğazımı yordum bu arada. Boğazım ağrıdı.
Demek ki bundan daha zordu.
Çekil lan oğlum.
Lan düştüm.
Gıt.
Of ya düştüm. Tam bir fiyasko.
Nereden? Nereden şuradan? Nereden şuradan? Nereden şuradan? Nereden?
Bu arada önceki videolarımızı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
Önceki videolarımız derken bir tane videomuz var.
Yo. Hayday çektik, Brawl Stars çektik, Merhabalar YouTube çektik falan.
Aa doğru.
Bir de bunu da izleyin. Ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videomuza ve başka videolarımıza da like atmayı unutmayın.
Ya. Anam. Anam.
Unutmuyorsunuz. Ama gördüm ben seni ölürken.
Ölmedim ki düştüm be.
Yani düşerken olsun ne fark eder.
Lan düştüm.
Aa, gördüm seni, yanındayım Arzucuğum. Arkandan geliyorum işte.
Ben yürüyorum buradan o zaman.
Ben zıplamayı seviyorum.
Burada toplamalıyım. Bir dakika.
Senin önüne geçtim. Senden öndeyim şu an.
Biliyorum.
Lan düştüm ya. Üf.
Şimdi ben senden öndeyim değil mi? Ya! Çık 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 çık. Ay yüksekte olsun ki hayır. Ama bunlar gidemiyorum.
Ya ayı mısınız ya?
Bunlar gidemiyorum abi.
<laughs>
Lan ben de
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de düştüm.
Nereye? En alta.
En aşağıya.
Niye her zaman düşünce en alta düşüyoruz ya?
Çünkü en alta düşmeliyiz galiba. Ya yine düştüm ya Allah aşkına ya.
Lan şu uzun zıplama alın ya, uzun zıplama.
Konuşturma beni ya. Konuşturma beni.
Uzun zıplama alın alın.
Bu arada biraz midem ağrıyor benim ya.
Benim kaç param var?
Bugün size demiştim.
Lan benim 800 param var.
3-4 video atacağım demiştim. 3 tane video atacağım bugün.
Ben bir uzun hoplama alacağım ya. Al ya. Aldım. Evet.
Tabii YouTube'a gönderene kadar sabah oluyor.
Ben uzun hoplama aldım.
Ya niye aldın ya Allah aşkına ya?
Yo, bence iyi işe yarıyor.
He, çok işe yarıyor. O kadar işe yarıyor ki inanmayacaksın. Arkadaşım niye alıyorsun sen bunu ya? Ulik.
Lan! Niye? Niye düştüm lan?
Niye?
Niye?
Niye? Aferin yine düştüm ben.
Nine mi? Nine ne alaka?
Niye? Niye diyorum ben? Niye ne? Birisi bitirmiş.
Nine. Nineciğim nasıl?
Gözlüklü bir kız. Gözlüklü bir kız bitirmiş. Atlarsın atlarsın anca atlarsın. Arkandayım.
Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar.
Yeter yeter tamam.
Okey.
Önüne geçtim.
Çık çık çık. Sanki çok... Senin bir kolun yok.
Nasıl ya? Baga girmiş oyun herhalde.
Yok vallahi. Evet herhalde. Yoksa senin bir kol nasıl olmasın?
İki kolum da yerinde bende.
Bende bir kolun yok. Kolsuz.
Senin telefon bozuk çıktı Arzucuğum. Değiştirmemiz lazım gelecek.
Oh zaten zamanında azmış.
Lan ben mordayım.
Şimdi oha birisi geçmiş ya.
Açık mı oradayım ben ama?
Anam düştü.
Hayır bitiriyordum ya. 2 saniye kalmış. 1 0.
Herkes dondu bende.
Öf ya kare kare oldum ben yine.
Hep kare kare. Lan o nasıl yukarı?
Bu son olsun.
Bu ne lan? Uçuyorum.
Bu tavır son olsun bak.
Ya niye?
Öyle.
Ben daha şimdi girdim.
Video biraz kısa olsun istiyorum. Evet.
Niye? Kafam sürüyor
Bunun montajı da var Arzu. Montajı sen yapmıyorsun. Ben yapıyorum, tamam mı?
Ben yapıyorum, sen yapıyorsun.
Sen yapmıyorsun montajı. Ben yapıyorum bir saat ya.
Lan sen nasıl uçuyorsun?
Uçmuyorum. Herkes de başka başka oluyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Ama bunda canı almak lazım. Ben gidip can ayırıyorum.
Al al. Para bol sende.
Neyse ben de buldum. Al.
Aferin Arzu.
Lan yüz çok az canım kaldı.
Lan can ne alak?
Lan can aldım ya. Geçin.
Ben geçiyorum geçiyorum. B'deyim ama daha.
Gel. Niye oradan çıkmıyor, buradan çıkmıyor da.
Pış, öldüm.
Bu niye uçtan çıkıyor?
Ölmedim de düştüm. Sen bize geç diyorsun, kendin geçemiyorsun ki. Arzu niye havada uçuyorsun sen de? Ben de sen havada uçuyorsun.
Niye? Niye? Niye?
Ya!
Niye?
Sinirlerim bozuldu şu an. Birisi bitirmiş.
Evet, çok çabuk bitirdi lan. Daha şimdi girdik oyuna, bir izin ver.
30 saniye önce olmuştur.
Direkt geçti adam ya. Adam dediğim de kız bu arada.
Evet Arzucuğum, adam dediğim bir... Çıkıyorum ben ya. Bu ne ya Allah aşkına.
Ben çıkmam.
Arzu aşağı in.
İndi.
Bay baylaşacağız. Şimdi.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bakın videolarımıza like atmayı, abone olmayı ve <laughs> atmamayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız seviniriz.
Dislike atmayı.
Görüşürüz.
Görüşmeyiz.
Görüşürüz, görüşürüz.